Merhaba arkadaşlar, Beril'in Hunerleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün orkidelerin yapraklarında oluşan kıvrılmaların nedenlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın orkidemin yaprakları bu şekilde içine doğru kıvrıldı. Bazıları da bu şekilde bakın şekilsiz bir hal aldı. Normalde olması gereken, yaprağın olması gereken hali bu şekildedir. Bakın normalde böyle düz ve oldukça sert olması gerekiyor. Orkidenin yaprakları böyle biraz gergin, sert olması gerekir. Bazen havalar çok sıcak olduğunda bu yapraklar böyle yumuşamaya başlar. Kendini biraz salar. Özellikle yazın hava çok sıcak olduğunda yapraklarda biraz yumuşama meydana gelebilir. Kış aylarında da doğalgaz peteklerine yakın olan orkidelerin yapraklarında böyle yumuşamalar söz konusu olabilir. Orkidenizin yaprakları sıcaklığa bağlı olarak yumuşadıysa normal ortama aldığınızda tekrardan eski haline dönecektir. Ama bazen de yapraklarda yumuşamanın sebebi köklerde oluşan çürümeden kaynaklı da olabilir. Kökleriniz sağlamsa sadece sıcaklıktan kaynaklıdır. Bunun için de arada bir özellikle yaz aylarında yapraklarını suyla silebilirsiniz arkadaşlar. Veya kış aylarında da doğalgaz peteklerine çok fazla yakın yere koymayın. Aksi halde dediğim gibi yapraklarında yumuşama meydana gelebilir. Bugün daha çok yapraklarında böyle kıvrılmanın nedenini anlatacağım. Bakın bu orkidem ve şu orkidemin yapraklarında kıvrılmalar meydana geldi. Diğer orkidelerimde herhangi bir sıkıntı yok ama özellikle bu iki orkidem bakın yapraklarını şöyle göstereyim, içe doğru kıvırmaya başladı. Bu çok fazla soğuğa maruz kalınca olur arkadaşlar. Bu orkidelerim kapıya yakın olduğu için, rüzgara ve soğuğa maruz kaldığı için bu şekilde yapraklarını kıvırarak bir tepki verdi. Aşırı soğuğa maruz kalan orkideler bu şekilde yapraklarını kıvırarak tepki veriyor arkadaşlar. Çok fazla suladığınızda ve aşırı soğuğa maruz kaldığında yaprakları bu şekilde içe doğru kıvrılmaya başlıyor. Bakın şunda da bir miktar kıvrılma oldu yine. Belli bir süre sonra yine sıcak havaya geldiğinde bu yapraklar biraz böyle yumuşamaya başlıyor. Ama şu an dediğim gibi oldukça gergin ve sert bir hal alıyorlar. Aşırı soğuk alan orkideleriniz bu şekilde yapraklarını içe doğru kıvırarak tepki verir. Bakın şöyle göstereyim. Artık iyice yapraklarını içe doğru kıvırmaya başladı. Yine şunda da bakın biraz yapraklarında şekilsizleşmeler meydana geldi. Başka herhangi bir problem yok. Sağlıkları yerinde aslında ama özellikle bu iki orkidem balkon kapısına yakın olduğu için çok fazla soğuğa maruz kaldığı için Bu şekilde yapraklarını kıvırmaya başladı. Havalar ısınmaya başladığında yine bu yapraklar biraz böyle eski haline, düz haline gelecektir. Ama tamamen düzelmiyor arkadaşlar. Biraz böyle yine e, hafif bir yamukluk kalabiliyor. Ama bu dediğim gibi herhangi bir sorun oluşturmaz. Bu orkidenizin sağlığını yitirdiği anlamına gelmiyor veya bir hastalıktan dolayı bu hale geldiği anlamına gelmiyor. Bu sadece soğuktan kaynaklanıyor. Dediğim gibi aşırı soğukta böyle yapraklarını bükerken, aşırı sıcak olduğu zamanlarda da bu şekilde yapraklarda hafif böyle aşağıya doğru çökme, sünmeler meydana gelebilir. Bunlar sizi endişelendirmesin. Orkidelerin belli bir sıcaklık aralığı var. on beş ila yirmi beş derece aralığından yukarı veya aşağı olduğunda orkideler hemen tepki verir. Alışık olmadıkları ortam olduğu için, alışık olmadıkları sıcaklık olduğu için tepkisini yaprakların yumuşaması veya kıvrılması olarak verebilirler. Ama normal eski haline döndüğünde yine orkideleriniz kendini toplayacaktır arkadaşlar. Çok fazla soğuğa maruz kaldığında orkidelerinizi daha böyle ılıman olan bir yere alabilirsiniz. Ve çok fazla sıcağa maruz kaldığında da orkidelerinizin yapraklarını sık sık suyla silebilirsiniz veya özellikle yazın çok fazla sıcakta buz ile orkidelerinizi sulayarak yaprakların yumuşamasına engel olabilirsiniz. Ama dediğim gibi orkidelerin bu şekilde yapraklarının kıvrılması bir hastalıktan kaynaklanmıyor arkadaşlar. Bu bazı kişiler böyle yapraklar kıvrıldığında bunun hastalıktan kaynaklı olduğunu düşünüyor ama dediğim gibi bu hastalıktan kaynaklı değil. Aşırı derecede soğuğa maruz kaldığında bu şekilde tepki veriyor sadece. Zamanla yine kendini toplamaya başlayacaktır. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Elimden geldiği kadar kısaca bilgiler paylaşmaya çalıştım sizlerle. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.